Galatasaray Nijeryalı futbolcusu Victor Osimhen, Alanyaspor maçıyla Süper Lig'deki gol sayısını on yedi yaptı. Galatasaray Nijeryalı futbolcusu Victor Osimhen, Alanyaspor maçıyla Süper Lig'deki gol sayısını on yedi yaptı. Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında Galatasaray deplasmanda Alanyaspor ile karşılaştı ve rakibini iki birlik skorla mağlup etti. Sarı-kırmızılıların ikinci golünü Nijeryalı futbolcu Victor Osimhen kaydetti. üç puanı getirdi. Müsabakanın altmış ikinci dakikasında sol kanattan Barış Alper Yılmaz'ın ortasında arka direkte iyi yükselen Osimhen, kafa vuruşuyla meşin yuvarlağı ağlara gönderdi ve takımını iki bir öne geçirdi. yirmi altı yaşındaki futbolcu böylece ligdeki gol sayısını da on yediye çıkardı ve on sekiz golle krallık yarışında zirvede olan Başakşehir'in Polonyalı futbolcusu Krzysztof Piatek'i takibini sürdürdü. UEFA Avrupa Ligi'nde de altı golü bulunan Osimhen'in bu sezon toplam yirmi üç golü bulunuyor. Maça on birde başlayan Victor Osimhen, doksanıncı dakikada yerine Ahmet Kutucu'ya bıraktı.